Salam dostlar, mən Kamran. Bugün sizlerle Minecraft parkur yapıyorum. bir değil, beş değil, on değil, on bir değil, on iki değil, on üçüncü ya da on dördüncü bölümdeyiz dostlar. Daha bu tarz videoların devamı gelmesi istiyorsa like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videonu istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi e, başlarımız çoxaldı. Eğer dostlar bu videoya tam tamına beş like gelirse dostlar bu videonun devamını çekeceğim dostlar. Tez dostlar keçək videomuza. Keçək videomuza. Bəli dostlar, tez e, atımızı götürək. Bugünkü parkurumuz atımız ilə idi. E, görək bu atımız ilə onu yapabiləcək miyiz? Görəcəyik. Hansını götürək? Fərq yoxdur, yəni ikisi də eyni gedir. Nəysə bunu götürək. Bəli dostlar, tez gedək pistimizə və pistimizin qabağında görüşərik dostlar. Bəli dostlar, başladıq. Tam buradayıq. Tez başlayaq. Başladı dostlar. Hop. Aha. Birinci şansımız. Ya da yox, bunu saymayaq. Saymayaq bunu. Bəli dostlar, o birisini saymırıq. Hop, yine şey elədik. Bir dənə də buradan elədik. Lan, lan, tam buradan düşdük. İki şansımız qaldı dostlar. Elədik, elədik, eləyəmədik. Yola, hə, bir də dostlar, belə göstərim. Ee, gözləyin. Belə göstərim. Videomuza like atıp abone olmayı da unutmayın dostlar. Bu video neden abone gelmiyor? Neden like gelmiyor? Ho, bu size göre ilgili dostlar. Eğer bu videoya like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz ve Minecraft Parkur Yapıyorum serisinin devamı her günde gelir dostlar ve Zengin Fakir serimize gelir her günde. Tez atımıza binip videomuza geçelim dostlar. Hop. Tamamdır dostlar, tez atımıza binək artıq. Dediğim gibi videoya abone olup like atmayı da unutmayın dostlar. Ee, mən baxın sizə abone olmayı demiyorum, like atmayı demiyorum. Deyirəm ama e, bu dəqiqə like da eləməsəniz, abone də eləməsəniz video gəlir. Amma mən sizdən bir şey istəyirəm ki, əgər like atsanız, Mike, bakın Zengin Fakir, Minecraft parodileri və e, Turbo League üçü də eyni gündə gələ bilər. Baxın, mən sizə bundan istəyirəm. Yəni əgər bu sizə bağlıdır, əgər istəyirsinizsə, əgər üç videonun üçü də eyni gündə gələ bilər. Aha, uydu. Düşürdük dostlar, ama buradan dikkatli bir şekilde. Allah. Hop, düş və bas. Finişe geldik, çattık dostlar. Tez gecə ikinci formamıza.
Bəli dostlar, ikinci formumuzdayıq. Başlayaq tez. Hop. Allah. Bu sayılmasın dostlar. Yine həmişə burada düşdük. Hop, tamamdır. Hop, yine tamamdır. Hop, da, bas bas bas. Hop, tamam, yıkılırdık. Yıkılmadım, ayaktayım. Bas oğlum buz ve bum bala cubala. Bəli dostlar, bu turumuzu da geçtik. İndi keçək üçüncü formamıza. Bəli dostlar, ən çətin olduğumuz yer görürsünüz. Bu ne lan? Bu atın altında neden böyle gizemli şey var? Neyse. Tez başlayaq dostlar. Hop. Aha, birinci buradan başlayaq yine. Hop, tamamdır. Güzel keçdik. Hop, yine güzel keçdik. Hop. Lan, at düşme düşme sakın sakın. Hop. Tamamdır. Hop buradan. Lan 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 sakın sakın sakın. Sakın buradan. Böyle. Geç. En, oğlum şey yapmasana lan. Hop. Lan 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 lan. Buradan başlayırız dostlar. Tez arkaya git. Tez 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 tez. Hop. Bəli dostlar ve finişimizin önündeyiz dostlar. Bu kadardı dostlar. Eğer bu videonun devamı gelmeyi istiyorsanız dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Size bağlı da bu iş. Yani dediğim gibi eğer benim bu güzel atıma ad koymak istəyirsinizsə adları yorumlarda deyin, hansı ad desəz qoyacağım. Ən çox adı olana qoyacağım dostlar. Bu qədər də videomuz. Əgər atım ilə videomu da istəyirsinizsə, yəni atla ilə parkur yapmamı istəyirsə like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Minecraft bölümlerimize görüşmek üzere. Sağ olun, salamat kalın. Minecraft serilerine bakmayı unutmayın.